Tamam, dinlemeyi ve anlamayı öğrendik. Şimdi madalyonu çevirelim ve diğer yüzüne bakalım. Peki biz kendimizi nasıl daha iyi ifade edebiliriz? İşte karşınızda yapıcı konuşma sanatı. Bu bölümde de altı önemli tekniğe bakacağız. Genelleme tuzağına düşmemek, sohbeti başlatmak, sözle bedenin aynı şeyi söylemesi, kıyaslama yapmamak, yapıcı eleştirmek ve o meşhur ben dilini kullanmak. Şu iki kelime var ya, iletişimin atom bombaları. Hep ve hiç. Sen hep böylesin ya da sen beni hiç dinlemiyorsun ki gibi cümleler aslında basit bir sitem gibi durur ama değil. Bu doğrudan eşinizin kişiliğine yapılmış bir saldırıdır. Sonuç ne olur? Karşınızdaki anında savunma moduna geçer ve iletişim kapısı suratınıza kapanır. İlişkilerdeki en büyük tehlikelerden biri de sessizliktir. Lütfen günlük nasılsın, iyi misin sohbetlerinin ötesine geçin. O gün sizi neyin heyecanlandırdığını, neyin endişelendirdiğini, kurduğunuz hayalleri, bunları paylaşın. Unutmayın, konuşulmayan her şey zamanla aranızda görünmez bir duvara dönüşür.